No, no, no! Lan! Lan tüfeğim yok ya. Yankı, Utku Yankı. Hoş geldin. Hoş geldin dostum. Şunu açayım hemen bir araştırayım. Boşmuş. Aa, si Aa, geri girilmiyordu. Geri girilmiyordu. Geri girilmiyordu. Ha onu diyecektim. Ee, benim mouse'um değil yani Uğur'un bilgisayarda oynadığım için benim mouse şey falan da değil. Hani çevirirken ederken biraz zorlanıyorum. Böyle daha kesik kesik çeviriyormuş gibi oluyorum. İnşallah gözünüz çok rahatsız olmuyordur ama ne yapayım? Alışamıyorum yani. Şimdi belki bir otuz saniye bir dakika muhabbet edelim. Az evvel aceleyle koşarak indiğim için salak gibi kurdun o koku menziline şeyine girdim. Şimdi aynı hataya düşmek istemiyorum. Bu sırada da mouse'un altını temizliyorum ki benim mousepad'im de rahat hareket etse, edebilsin. Neyse olduğu kadar. Geri gidiyorum. Ulan silah namına hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Herkes tüfek bulsun. Ben ka- ben babayı alayım ya. Lan gitmiş midir ki? Şuradan bakayım. Kapışacağız ya. Kapışacağız abi. Kapışacağız yani. Çağrı, üstad zaten hastasıyım. İçim dondu dona çeviriyor. İyi, iyi güzel yayınlar. Twitter mesajlarına bakarsın artık demiş. Eyvallah Çağrı. Bakarım bakarım ya artık, artık telefonu olan bir adamım. Şu anda biraz aklım çok fazla çete şeye bakamıyorum. Kusura bakmayın. Tahmin edeceğiniz sebeplerden ses geliyor bak. Siktir. Ne var lan?
Ne var lan? Çok korkutucu gözüküyor. Ne var? Rrrr. Beklemiyordun değil mi Skyrim meşalemi? O ayak izi nasıl parlıyor lan? Git buradan. Gitmiyor, gitmiyor. Geri dönecek, geri dönecek. Höş! Kış! Aha işe yaradı lan. Kimmiş lan buranın ağası? Buranın ağası da benim, paşası da benim. Ev sahibi de benim, apartman yöneticisi de benim. Çık git lan. Kanada'nın başbakanıyım lan bundan sonra. Ne oldu koçum? Ne oldu lan? Herkes haddini bilecek. Everybody knows it's hot fucker. Oh be, çok şükür. Ne haber? Ne yaptınız görüşmeli? Anlatın bakalım. Son Sonix iyi yayınlar abi. üç yıldır izliyorum. Bugüne kısmetmiş. Bu arada Metin Şenol'a da selamlar demiş Sonix. Eyvallah. Hoş geldin abi. Daha doğrusu e, hayırlı olsun diyelim o zaman. Selamını da Melih'e iletmiş olalım. O, o Canada. O Canada'yla eğer tek yayın olsaydı o Canada'yla bitirirdim. Şu bir karaya çıkayım da. Meşaleyi söndüreceğim. Ayı çıksa kaç yazar? Ayı çıksa kaç yazar? Onunla da kapışırım. Bu meşaleyi var ya. Herkese kapışırım ben meşaleyle. Kapışamadı. Şuraya gitsem ne olur? Neyse. Şu ben bir buzun üzerinden bir ineyim. Meşaleyi söndüreceğim. Söndüreceğim de. Buzun üzerinde sabit kalmak istemiyorum tahmin edeceğiniz sebeplerden. Ağırım biraz son zamanlarda. Ah! Ay! Allah belanı versin be! Oh, götüm çıktı tavşan üzerime öyle koşunca ya. Ne biçim koştu manyak bir anda. French onu alayım ya. Olsun, kırarız. Kır kır. Procast. Procast hoş geldin. Niye burada çıkmadı? Chat'te gördüm ben de. Çayları görünce. Şöyle mağaraya geçelim, bir şey yap. Aa, mağaranın girişinde de şey var. Ondan. Bunlara ateş yakacağım ya. Tüy. Karga tüyü. Aa, bıçak.
Probably useful.
Silah oldu mu şimdi elinde? Aa, onu da silahtan saymıyor ki. Ya bıçağı çeksen. Çek bıçağı.
Canım gidiyor biliyorum. Üşüyorum, donuyorum. Bir şey olmaz. Isıtırız. Arkadaşlar gün ışığı varken kullanabildiğimiz kadar kullanacağız yani. Ben de biliyorum, farkındayım. Ama kendimi sağlama almadan hiçbir yerde durdurak falan filan yok. Evet şimdi. Ateşi başlat. E yak yavrum. Bir zahmet yak. Hipotermi tamam. Everything is under control of Mother Russia. Arkadaşlar, arkadaşlar her şey kontrol altında. Ben şimdi bunu yakacağım. Domates çorbamızı bu defa ba- baksız çakacağız. Hepiniz iç dediğiniz için ben de içeceğim. Ve ondan sonra hayatımıza devam edeceğiz. Kalacak bir yer bulacağız yani bugün. Merak etmeyin. Heh, hemen ateşi harla, harla. Çubuktan biraz ver. Ver. Pat. Bir tane de reclaimed, hani sandalyeden parçaladığımız yapıştır. Bir daha yapıştır. Bir buçuk saat abi. Tamam mı? Getir domates çorbasını. Bring that tomato. Ah. Domates çorbası nerede lan? Konteyner. Aa, domates çorbası yok artık. Tabii onlar da random olduğu için gitti. Gitti. Gitti abisi. Ben orada anladığım kadarıyla e, ısıt dediğimde domates çorbasını önce aç dedi. Açtım ben. Can opener'ım vardı. Konserve açıcı. Sonra da ısıt dedim. Sonra bir kere daha tıkladım yanlışlıkla. Hani ikinci bir sanki algılamadı sanıp orada baga soktum. Peki başka? Bitki çayı. Bitki çayını yatmadan önce içeriz. Önce ananas. Pineapple ananas mıydı? Hemen açalım. Burada dokunmayacağım bak. Açıyor sağ üstte. Evet. Fokur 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 fokur. Bitti. Hemen ikinciyi de aynı şekilde açıyor. Hain çorba panda ayran o iyiymiş. Ne kadar huzurlu bir ses değil mi? Şimdi ateşin başında daha da bir saat var. Hemen istatistiklerimize bakalım. Çok yorgun. Niye? Dondu mondu. Haklı. Hakikaten donmuş ya. O niye, o niye öyle oldu? Neyse önemli değil. Bayağı bir bitirdik yani atını. Ağır da taşıyor ya. Taşıma kapasitesi de, kapasitesi de on üçe indi haliyle. Sorun yok. Sorun yok. Sıcak şeyimiz nerede? Hot, opened. Hemen sıcak sıcak bir yiyelim. Kaloriyi de alalım. Güzel. Bir tane daha.
Brrr, çok güzel yavrum. Harikasın abi. Şimdi şuraya da iki saat. Hatta bitki çayı da. Bitki çayı neden? Ee, bitki çayını iç, içip dinlendikten sonra hani ekstra etkili oluyor. Atıyorum üç saatte dinlendiğini iki saatte dinlendiriyor gibi bir olayı var bitki çayının. Çünkü iki üç saat dinlenip yola devam etmek zorundayım. Bir tane daha. Bir tane daha. İki bitki çayım oldu. Harika. Gel yavrum. Gel anam. İç tatlım bitki çayını. Ha şurada. İçelim. Çaylarımızı içelim. Bir daha. Hmm, kalori de bomba. Maşallah. Löp löp et oldu. Belden alıyorum. O da tamam. Ablacığım şuraya. Tatlım. Tatlım. Ne oluyor lan? Nokta işaretim niye yok? Alo. Tamam. Hemen şuraya. İyice kuytuya şöyle. Mesela üç saat dinlenelim. üç saat dinleniyoruz. Abi donuyorum, ayrılma ateşin başından. Hepimiz öyleyiz arkadaşlar. Ama uyku tulumundayız. Merak etmeyin. Uyku tulumunun esprisi sizi boğazınıza kadar kaplar ve sıcak tutar. Böyle yere serdiğiniz bir döşek değildir. Böyle gözüktüğü gibi değil. Tamam. Hala yorgunuz. Doğru düzgün dinlenememişiz. Ee, altı saat daha gün ışığımız var. üç saat daha çak hadi. Hadi. Ayı gelecek. Kurt saldıracak. Ayı gelecek. Rusya saldıracak. Heh. Eh. Fena değiliz. Artık üç saat şeyi çıkarabiliriz. Hadi yola gidelim. Bakalım. O ya kızım ne susadın, yemin ediyorum ne susadın, ne susadın, dünyaları içtin ya. Bayağı da ağırlık attık artık, kiloda da daha az taşıyoruz. Bir kilo fazlamız var. Bitirmez, öldürmez bizi yani. Hatta şunu da çakayım. üç yüz kalori de buradan. Sodayı da çakayım. Çak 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 çak. Yalnız yiyeceğim kalmadı ha. Evet, şu anda gördüğünüz gibi harikayız. Benim tüm kıyafetlerim üzerimde mi? Niye böyle çıplak gibi gözüküyorum ben ya?
Evet, bayağı iyiyim yani. Şu ne? Bu soğuk. Bu... Aa, bunu giyineyim lan. Sıcak ısıtıyor. Tabii kafam üşüyormuş benim. Tamam, şimdi biraz daha da sıcağız. Bunu ben şey yaparım. Gece dikerim, merak etmeyin. Tamam, çok güzel. Yolumuza devam ediyoruz. Bu uçsuz, bucaksız, karlı kayın ormanlarını. Free, o ne demek ya? Ha, üç tane böyle şey çıkarır. Yok yok. Ateşten yana derdimiz yok ya. Şimdi bende bıçak var. Balta var. Konserve açacağı var. Ve ben hala bir kurda çıplak elle saldırıyorsam bu, bu bir skandal. Bu bir ayıp. Ne oldu? Eh, hemen ne? Eh. Lan gene mi buraya geldik? Bir dakika ya. Niye böyle oldu? Ben buraya zaten... Niye böyle müzik çalıyor ki? Eksi dört derece. Tamam. İyiyiz. Eksi dört derecede kimse donmaz arkadaş. Biz Ankara'da çok daha ağırına şey alışırız. Okey, soldan devam. No. Şaka yapıyorsun. Sabit duruma ufak bir C çizerek, U çekerek geri dönüyoruz. Şuradan gidiyoruz. Şurada bir yol, bir şey olabilir sağda. Şansını zorluyorsun. Başka yol yok ki. Mesela burası bizi... Panda silah bulana kadar biz rahmetli oluruz. Bana da öyle geliyor. Siz nasıl oluyorsa hemen silah buluyorsunuz. Yavaş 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 kızım yavaş. Yavaş. Lan yavaş. Ay adım adım insene be. Deli karı. Yıldız Tilbe kılıklı. Çıtır diyor. Abi biz öleceğiz. Ben nereye geldiysem yol yok. Bu ne abi? Bu ne arkadaşlar? Neresine geldim ben Kanada'nın? Tenhasına mı geldim? Sahil köyüne, köyüne mi geldim? Mağaraya geldim. Yok, bu başka mağara. Evet, ceset yok bunda. Bu yeni mağara.
Oğlum bu mağarada hakikaten ya geyik mi yaptınız gerçek mi? Ayı mayı çıkmasın arkadaşlar içeriden ya. Çıkıyor mu öyle bir şey? Mağara Allah için. Ay tıkladım. Ana. Vallahi mağaradayız lan. Keşke Elvan Dalton olaydı. En azından onun yayı oku vardı ya. Lara olaydı. Sıcaklık. Oo sıcaklık iki derece hissettiriyor. O kafa rahat. Ben de ayı olsam ben de böyle yerde yatarım tabii. Ay geyik. Oo et. Al. Al, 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 al. O ses ne lan? O ses neydi lan? Eti aldım değil mi? Aldım aldım. Onu da al. on dakikada kırayım bunu da tamam. Bir saat, bir saatlik gün ışığı kaldı. Yemin ediyorum ayva yiyeceğiz. A ceset. Oha. Donmuş ceset. Boş. Ya ayı mayı çıkar mı ki ya? Çikilot mu lan o? Yok. Ağırlık ne kadar taşıyorum? otuz üç. Bir şey olmaz, yer içer geçeriz. Ben kaç gündür yaşıyorum? altı gündür yaşıyormuşuz bu arada arkadaşlar. Eğer ayı tenhada kıstırmazsa... Ulan bu kulaklıkla böyle oynayınca da sesler çok şey geliyor. Net geliyor. Geriliyor insan. Has, oraya sittin sene gitmem. Buraya gidelim. Niye her yerde çubuk var? Tamam seni alayım. Bir şey yok değil mi lan? Ben burada yatıyorum tam ya. Tam saat dokuz on oldu. Daha Don't Starve var. Zaten gün gün şey oldu. Gün bitti. Yoruldu benim kız ya. Yok abi ayı mayı gelmeden bari şey yapalım. Hayırlı bir iş yapalım. Bir ateş yakalım şuraya da belki bir şey olursa beni korur. Kendimi de şöyle köşeye alayım. yüzde doksan iki şansım var. E ateş yakmayı öğrendin artık kızım. Yap şunu. Yap bebeğim. Yap bunu.
Diğer tarafa bakmam. Bakmam. Vakit vakit bitti. Don't şey Don't Starve var. Aa! Geri zekalı. Ay elinden hiçbir iş gelmez, beceriksiz. Allah seni kahretmesin. yüzde doksan iki şansın vardı. Nasıl başardın ya? Ay ateşlendirici şey kullanayım da Zippo. Ya yok ya. İkinci de bu defa batıramaz herhalde. Hadi. Lan. Soldan bir ses geliyor bak. Buradan duyuyorum, bir ses geliyor. Hadi kızım. Hadi kızım. Oğlum ateş varken ayı gelmezdi herhalde ya. Olmaz öyle şey. Ben gece burada yatamam ya. Kesin bir şey olur bunu bana burada. Çubuk stickleri yakayım biraz. Pişir pişir pişir. Et yiyelim. Bir de gün ışığı da bitti. Hava ayaza döndü. Hava karardı. Of, yağlı yağlı. Bak bak sese bak. Taze et. Dolmuş ama taze yani. Hani damlıyor, anladım, o yağ damlıyor oradan. Dur lan, ateş sönüyor çabuk. Ulan ben burada yatacağım. Ayı saldırmasın ya. Mecbur arkadaşlar. Bu riski göze alacağız. Üzgünüm. Hayat böyle. Ne yaparsın? Sometimes ayı, sometimes yayı. Bir saat bir dinlenelim. Yeter be. Tamam lan. Senden mi korkacağım? Ayıysan ayılığını bil. Tamam ben gidiyorum ya. Bir dakika. Önce şunu tamir edeceğim. Üşüyorum sonra. Actions. Çok yaşa. Repair. Yap bunu bebeğim. Mağarada ayı var, ben tok dikiyorum. Şapka dikiyorum kendime. Şşş.
Şş. Bir dakika. Bir dakika. Maşallah, yemin ediyorum şu anda harika. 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 Ben yatıyorum arkadaşlar. Şunu şöyle yere koyayım ben. Tamam. Ateşi ağırlayamam. Ya hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Bunu da söndürüyorum ben ya. Ben yatıyorum. Hakkımızda hayırlısı. Salavat getirmek isteyen var mı? Ulan çok korkuyorum ayı mayı sıçrayacak diye. Aha yaşıyoruz. Oh be, hayattayım ya. Yemin ediyorum hayattayım. altı gün yirmi iki saat bir dakikadır hayattayım. Susuzluktan ölüyorum. İç. Camış gibi iç. Yarın yokmuş gibi iç bebeğim. Yalaktan içermiş gibi iç. Oh Himawari yetiş, yetiştim iyi yayınlar. Don't Starve heyecanla bekliyorum demiş. Gel gel, hoş geldin. Şimdi başlıyoruz. Oh be, ayı bu gece ayı bize bir şey yapmadıysa. Aç mısın? Ye kız. Ye kız, bunlar sana kurban ol. Ye bunları, sen hak ettin. Sen hak ettin. Ağırlığımız da azaldı. İnanılmaz. İşte bu. Sıcağım. Artı dokuz derece hissediyorum. Karnım tok. Sırtım pek. Dinlendim. Sağlıklıyım. Ayıdan kurttan da hiçbir şey olmadı. Tamam. Oh be, hadi görüşürüz. Hak ettim ben bu şeyi. Kaydet. Çık. Confirm. Evet. Şimdi